Arka geçelim hadi. Bu ne alaka? Arkadaşlar ben hem profilimi değiştirdim hem de artık Robot Adam kanalıma ilk videoyu yükledim. Yaşar falan filan. Robot Adam kanalıma gidip oradan abone olursanız çok sevinirim. Bir gün şu oyun oynamamı isterseniz çekelim. Bir şeyler olur. Aa. Neyse. Hadi hepinize görüşürüz. Bay bay. La kapatmadan nereye gidiyorum? Çok güzel mi? Ha bir dakika.